Üzerindeki elbise sırılsıklamdı. Elleri üşüdü ve ellerini yağmura soktu ısıtmak için. Bu yaşananlar gerçek olamazdı. Sarsıntı beyninin içinde gibiydi. Bu kadar yüksek ses, çatırtı. Bunlar ancak filmlerde olurdu. Birazdan uyanacak ve annesi dışarı çıkacaktı. Anne diye bağırdı. Anne dedi. Anne dedi. Ses kolonlara değdi ve çınlayarak geri döndü. Kendini o kadar küçülmüş hissediyordu ki. Sanki karınca gibiydi. Ayakları çırılçıplaktı. Ellerini betona soktu. Bir demir parçası elini kesti. Kanın buharı havaya, kırmızısı ise suya karıştı. Güneş doğmak bilmiyordu. Karanlık üstlerine saldırıyor gibiydi. Bir iki kar tanesi yuvarlandı saçında. Aradan 5 yıl geçti. Meryem 10 yaşını basmıştı artık. Depremden sonra dedesinin köyüne taşındılar. Meryem hep üzgündü. Babasına annem nerede diye sormayı bırakalı çok zaman olmuştu. En çok kırlarda gezmeyi seviyordu. Çimenlere basmak, çalılara dokunmak, ağaçlara yaslanmak onu mutlu ediyordu. Derenin şırıltısı, kuşların sesi, rüzgarda sallanan yapraklar hepsi güzeldi. Fakat içindeki sıkıntı bir türlü geçmiyordu. Annesini özlüyordu. Bu düşüncelerle dere kenarına geldi. Pembe çoraplarını çıkardı, ayaklarını suya soktu. Su bileklerine kadar yükseldi. Meryem'in içini bir serinlik kapladı. Dikkatle bakınca suda daha önce dikkat etmediği bir taş gördü. Taş parıldıyor, rengi pembeye dönüyordu. Belki güneştendir dedi. Güneş suya değince taşların rengi değişiyordu. Hayır, öyle değildi. Diğer taşlar simsiyah suyun altında duruyordu. Taşa doğru uzandı. Sanki taş da ona doğru uzandı. Korku ile elini geri çekti. Bir iki kurbağa derenin kenarında Meryem'e bakıyordu. Hızla çoraplarını giydi. Taş hala parlıyordu. Çizmelerini giyince taşın rengi yeniden siyaha döndü. Meryem eve geldi, yaşadıklarını düşündü. Evet, her şey tuhaftı. O taş niye öyle parlıyordu anlamadı. Babası nerede olduğunu sordu. Kırlarda zaman geçirdiğini söyledi. Yalnız başına kırlarda çok uzun süre kalıyorsun. Korkuyorum kızım. Daha çok küçüksün. Kaybolursan seni nasıl bulacağız? Korkma baba dedi Meryem. Akşam olmadan eve gelirim.
Ertesi gün sokakta arkadaşlarıyla oynadıktan sonra eve geldi. Pıtır ile şakalaştı, odasını topladı. Oturup babasının gelmesini bekledi. Annesinin fotoğrafını koynundan çıkarıp bir iki defa öptü, sonra yerine koydu. Babasının dönmesine daha çok vardı. İçini sıkıntı basmıştı. Birden deredeki o taşı hatırladı. O rengarenk taş yerinde duruyor muydu acaba? Belki bir rüya görmüştü, hepsi birer hayaldi. Bunu anlamanın tek yolu vardı. Hemen üstüne hırkasını aldı, çoraplarını aradı, bulamadı. Annesinin kendisi için diktiği pembiş çoraplar ortada yoktu. Pıtır'a bağırdı. Pıtır, getir çoraplarımı buraya. Pıtır kanepenin altından çıktı. Ağzında pembe çoraplar vardı, yüzünde ise utangaç bir ifade. Meryem ayaklarına çizmelerini geçirdi, dereye doğru yola çıktı. Çiçekler çok güzel kokuyordu. Rüzgar otların arasında geziniyor, ağaçlar sanki uzaktan dallarıyla Meryem'i selamlıyordu. Meryem hoplaya zıplaya dereye geldi. Taşlar siyahtı. Kurbağalar suyun altından Meryem'e bakıyorlardı. Meryem çizmelerini çıkardı, çorapları gözüktü. Suyun altındaki taş pembe pembe parlamaya başladı. Meryem bir süre kala kaldı, ne yapacağını bilemiyordu. Çoraplarını eline aldı ve suya doğru yürüdü. Yürüdükçe ayaklarının altındaki taşlar parlıyor, piyano tuşlarına basıyormuş gibi müzik sesi geliyordu. Meryem eğildi ve o taşa dokundu. Taş uğultuyla yukarı kalktı. Altından garip bir merdiven belirdi. Döne döne aşağı iniyordu. Meryem korkmaya başladı. Bir an gitmeyi düşündü. Ama geriye dönünce elindeki pembe çoraplar siyaha dönüyordu. Meryem merdivenden aşağı inmeye başladı. Dere eski halini aldı. Sular yeniden aktı. Sanki bir akvaryuma bakıyor gibiydi. Artık yukarı çıkamazdı, inmeye devam edecekti. Başı dönüyordu. Bir süre sonra geniş ve aydınlık bir yere geldi. Çevresinde kelebekler, kuşlar dönüyordu. Ağaçlar kocaman, çiçekler rengarenk. Çimenlerin üzerinde tavşanlar zıplıyordu. Bir iki tanesi ayağına dolandı. Dallar, yapraklar rüzgarla ağır ağır sallanıyordu. Burası ne güzel bir yer diye düşündü. İlerlemeye devam etti. Rüya mı görüyordu acaba? Sonra rüzgar durdu, kuşlar ötmeyi bıraktı. Tavşanlar ortadan kayboldu.
Müzik sesi duydu Meryem. Sesin geldiği yere döndü. Bir kadın vardı orada. Beyaz bir pelerin ve başında tacıyla. Kendisine doğru yaklaşıyordu. Ne kadar güzel bir kadındı. Saçları omuzlarından simsiyah dökülüyordu. Kadın yaklaştıkça yüzü tanıdık olmaya başladı. Evet, bu kadını tanıyordu. Bu annesiydi. Ne yapacağını bilemedi. Elindeki pembe çoraplar pırıl pırıl parlıyordu. Meryem birden koşmaya başladı annesine doğru. Bütün gücüyle. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. "Anne sen misin?" dedi. "Ben Meryem. Beni tanıdın mı?" Yaklaştıkça annesinin yüzü daha da parladı. Birbirlerine sarıldılar. Meryem hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Annesi "Kızım" dedi. Bütün yüreğiyle "Kızım" dedi. "Seni uzun süredir bekliyordum. Biliyordum benim cesur kızım mutlaka bir yolunu bulup buraya gelecekti. Sana ördüğüm çoraplar tılsımlıydı. Onlar sana yolu gösterecekti. Geldin işte. Çok mutluyum." Meryem, "Anne burası neresi?" diye sordu. "Kızım, iyi insanların tutulduğu bir yer. Gitmeden önceki son durak. Yeryüzünde halledemedikleri işleri varsa burada halledip sonra gidiyorlar." "Peki anneciğim, senin halledemediğin şey nedir?" "Sensin kızım. Sana doyamadım. Böyle gidemezdim. Daha söylemek istediğim şeyler var." Annesinin bu sözleri üzerine Meryem yeniden ağlamaya başladı. O depremde, o kirişlerin altında kalırken gözlerim kapanıncaya ve nefesim tükeninceye kadar seni düşündüm Meryem. Sevgimi tam olarak gösteremedim belki de. Başka şeyler girdi araya. Senin istediğin gibi bir anne de olamadım. Bunun pişmanlığını yaşadım. İşte bunları sana söyleyebilmek için beni burada tutuyorlar. Beni görmeye gel ama dikkat et kimse seni takip etmesin. Başka biri yanında olursa buraya gelemezsin. Gelsen de bir daha karşılaşamayız. "Tamam anneciğim" dedi Meryem. Artık ayrılık vakti gelmişti. Hava kararmadan Meryem terk etmeliydi burayı. Annesine kocaman sarıldı, ikisi de ağlıyordu. Gözyaşları kelebeklere dönüşüyor ve uçuşuyorlardı. Önceden çok mutsuz olan Meryem mutlu birine dönüştü. Babası Meryem'in sürekli gülümsemesine şaşırıyordu. "Seni böyle görmek beni de çok mutlu ediyor kızım," dedi babası. "Evet baba, çok mutluyum. Hayat çok güzel." "Bunun özel bir nedeni var mı?" diye sordu babası. "Hayır babacığım, hava çok güzel, bahar geldi.
Kırlar, kelebekler. Hepsi ama hepsi çok güzel. Meryem sokağa çıkıyor, arkadaşlarıyla oynuyor. Onlarla güzel vakit geçiriyordu. Akşamları bahçedeki salıncakta sallanıyor, sonra Pıtır ile oynuyordu. Ödevlerini yaptıktan sonra dişlerini fırçalayıp okul çantasını hazırlayıp yatıyordu. Sabah dinç uyanıyor, okula şarkılar söyleyerek gidiyordu. Öğretmenler ondaki değişimden memnundular. Meryem sürekli arkadaşlarıyla beraberdi. Derslerine ilgi gösteren başarılı bir öğrenciye dönüşmüştü. Her zaman gidemiyordu annesinin yanına çünkü bu dikkat çekebilirdi. Annesi onu sıkı sıkı tembihlemişti. Başka birisi bizi görürse bir daha bir araya gelemeyiz. Haftanın 2-3 günü akşama yakın insanlar ortalıkta gözükmez iken dereye gidiyor. Açılan merdivenden aşağı iniyor ve annesiyle harika vakitler geçiriyordu. Annesi hadi artık gitmen gerek deyince kadar yanında kalıyor, özlemini gideriyordu. Meryem annesinin kucağından inmiyor, çevresindeki tavşanlar, sincaplar ve kelebeklerle oynuyordu. Hadi kızım gitmelisin artık. Burada kalamaz mıyım anne? Bana da izin versinler. Burada seninle kalayım. Olmaz kızım, bu olamaz. Burası yaşayanların yeri değil. Senin önünde çok uzun bir hayat var. Çocukların olacak, mutlu günlerin olacak. Ne olur anne, gitmek istemiyorum. Biliyorsun Meryem, baban seni merak eder. Onu da düşünmek zorundayız. Meryem annesinin yanağına bir öpücük kondurdu. Sincaplara ve tavşanlara el sallayarak oradan uzaklaştı. 2 gün sonra yeniden annesinin yanına geldi Meryem. Annesine doğru yürümeye başladı. Bu sefer bir tuhaflık vardı. Yürüdükçe arkasında kalan çimenler kararıyordu. Yapraklar ışırdamıyor, tavşanlar ve sincaplar ortaya çıkmıyordu. Annesi Meryem'i görür görmez gülümsedi ama sonra yüzü aniden değişti. Meryem arkasını döndü. Arkasını dönünce babasıyla burun buruna geldiler. Babasının yüzünde yüzüne sığmayacak kadar büyük bir hayret ifadesi vardı. Gözyaşları yanaklarında parlayıp sönüyordu. Suna, dedi babası. Ne çok özlemişim seni. Annesinin dudaklarından derin bir Mehmet kelimesi döküldü. Bunu der demez annesi kaybolmaya başladı. Yukarı doğru ışıklarla beraber uzaklaşıyordu. Mehmet, Meryem'e iyi bak, dedi. Mehmet yere çökmüş ağlıyordu. Meryem'in elindeki pembe çoraplar siyaha dönmüştü.